5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Selamlar tekrardan yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Leromord'da oynuyoruz abi. Leromord'u aldım. Bakalım neler yapacağız. Umarım güzel bir maç olur da. Bu MS ne abi? Hayırdır Mobile Legends. 80 MS'im var. Umarım sıkıntı yaratmaz diyeceğim. Bu MS nasıl sıkıntı yaratmayabilir? O biraz soru işareti. Yani halletmeye çalışacağız. Lobide de MS'im vardı. Gireyim bir deneyeyim dedim. Normalde video atmam gerekiyor bugün. Ya umarım çıkar da atarız. Yoksa bu MS'le devam etmem muhtemelen bu maçtan sonra. Bu videoyu izliyorsanız muhtemelen çıkmıştır. Ama 80 MS'le de video çekmek her baba yiğidin harcı değildir diye düşünüyorum. Blue'umuzu aldık. Golemimizi aldık abi. Şöyle red'imi de alacağım. Da MS düşmeyi düşünmüyor herhalde. Tamam. Sıkıntı yok. Düzelir dedim de düzelmiyor. Okey, 80 MS oynayacağız herhalde bu maçı abi. 80-90 arası gidip geliyoruz. Arada bir 79 falan. Bayağı bir MS hissediyorum bu arada. Yani geleceği görerek falan oynamam lazım bu maç. Ya elimdeki çar uygun buna. Sıkıntı yok. Yani Leromord'umu bilen bilir. Şimdi bizimki bir oyun yaptırması lazım. Onlar aşağıdaymış. Sıkıntı. Oradan birkaç kill lazım bize. Şöyle bir ulti bastım. Tamam. Onu kestim, güzel. Tamam, flash'ını aldık. Roger'ı da düşürdük. Güzel oldu. O arkadaş ne yapıyor? Şöyle bir hasar bıraktım. Güzel yarı can attık. Harika. Ve oynarız da benim skillim yok kanka. Güzel hasar. Yeni bozuk çar kaldı bu arada. Yeni çar. Onu da hemen çekti bizimki. Trio girdik bu arada. Ben Matilda ve neyi bu? Zeytan mıydı? Neydi ismi? Onunla beraber. Çar'ın ismini unuttum işte. O çarla. Neyse. Global'den aldığım bir build'ım var. Eski build'ım bayağı bir eskimiştir diye kullanmadım. Aa, Turtle gidiyor. İzle 80 MS Smite. İzliyor musun? Bak. Tık diye kombolarız böyle. 80 MS de olsa sıkıntı yok yani. O da öldü. Güzel. Bizimki güzel oynadı orayı. Eline sağlık. Bunlara da bayağı vururum. Hatta keseriz bunları. Şöyle bunu da aldım. Aa, Q'mu bozdu eşek. Neyse. O ölmese de olur. Sıkıntı yok. İki killimizi çektik buradan. Harika oldu. Şöyle ormanıma doğru gideyim. 80 MS'imle beraber. 98 falan oluyor kanka. Tamam yeter, çok aşma da. 80 idare ederiz gibi bu maçı. Öyle söyleyeyim sana. Onun dışına pek çıkma bence. Çünkü beni tribe sokarsın.
Okey. Bu arada efsane olacağız. Yanlış hesaplamadıysam bu maçtan sonra 2 yıldız alırsak eğer MVP olursak muhtemelen efsane olacağız. MVP olamazsak da canımız sağ olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki maç oluruz. Ya aranızda efsane olamayan veya mistik olamayan arkadaşlar varsa onlara taktikler verdiğim, işte alınabilecek pikleri önerdiğim bir video gelecek ama ne kadar tutar bilmiyorum. Yani şu an zaten çok izlenmiyoruz. O yüzden biraz erteleme kararı aldım o videoyu. Normalde bu sezonun başında atacaktım ama yani sezon ortasına doğru atsak da pek sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce böyle bir video çekmeli miyim? Yorumlarda yazın, böyle taktik verdiğim, pik önerdiğim vesaire bir video isterseniz çekebiliriz. O arkadaş burada da bizimkinin ultisi var mı? Adam kaçmış bile. Beni kule altına soksa aslında keserim de MS'im hiç güven vermiyor abi. Yani geleyim ama kesemedik gibi onu. Tamam. Sıkıntı yok. Hiç sorun yok abi. Her şey kontrol altında. Bir şey kontrol altında değil arkadaşlar. Güvenmeyin bana. Ama plana sadık kalacağız. Leromord'da oynuyoruz. Dediğim gibi hiç fark etmez. 80 MS, 90 MS, 100 MS. Tabii 100 MS'ten sonrası fark eder muhtemelen. Ne yapıyor lan? Hata yaptı. Okey. Oto bastı galiba. Oto bastığı için direkt bana attı. Ve çıkayım buradan. Okey. Tamam. Güzel. O da öldü. Tamam. Alacağımızı aldık buradan. Zorlamanın pek anlamı yok. Kufra ölmese de olur abi. Gerek de yok zaten. Şöyle yengecimi aldım. Hızlı bir şekilde ormanlarıma döneyim. 2 gündür video atamıyoruz. Neden atamıyoruz? Tamamen benim eşekliğime atamıyoruz abi. Oyuna girmiyorum. Yani bir nedeni de yok aslında. Öyle genel olarak bir bıkkınlık. Ama bu sezon kasmamız lazım artık. Çünkü yeterince erteledik. Ya bir spamlamaya başlamam lazım. Ne zaman bilmiyorum ama. Onu da çözeceğiz diye düşünüyorum. Böyle Bloom'u da alayım. Hızlı bir şekilde. Leomord şu an aşırı hızlı orman dönüyor. Zaten fark etmişsinizdir. Orman canavarlarının canının artmasına rağmen bu kadar hızlı dönüyorum. Eski hali de çok hızlıydı. Siz düşünün eski halini görmediyseniz. Belki hasarını kıyaslayabilirsiniz. Ormanların canlarının yükselmiş hali bu bir de. Öyle düşünün. Güzel ulti. De ölmeyecek bu. Öyle bir hasar bıraktım. Yok, devamı gelmedi.
O ölmese de sıkıntı yok. Base attı nasıl olsa. Şu Turtle'ı alalım kardeşim. Önemli bir şeye benziyor. Hızlı bir şekilde. Allah'tan bizimkilerde MS yok da. Bir şekilde beni oynatabiliyorlar. Gelmedi. Rital gelse üstüne atlayacaktım ama eleman geri çekilmeyi tercih etti. Bu baitler biraz oynarız buraya. Şöyle bir ulti bastım. Roger'ı keselim. Güzel. Bunu da kovalarım. Sıkıntı yok. Okey. Item'ımız da bitti. Ona da geliyorum. Böyle biraz can çalayım. Güzel. MS'imiz olmasına rağmen çalıyoruz abi, görüyorsun. Yani fark ettiyseniz skill'i 5 gün önceden bastım. <laughs> Gidip tekrar izlerseniz anlarsınız nasıl bir çile çektiğimi. Ben birkaç saniye geri sarıp gidip dedim. Gidip yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Böyle rakibin ormanını dönmeye devam edeyim 80 MS'imle beraber. Skorumuz da iyi ya. Oğlum hissetmiyor mu? Ne yapıyorum MS'i ben? Yo, var delay, hissediyorum. Gerçi Leomord olduğu için muhtemelen yavaş bir char zaten. Ya muhtemelen Link falan olsa şu an 0-2-0-3 falan oynuyordum diye düşünüyorum. Bu arkadaş ne yapıyor? Satış bu arada, öldü bu. Geçmiş olsun. Tamam. Oo, bunlara vururum. Güzel. Kule bende kaldı. Tamam, birini çıkardık en azından. Sıkıntı yok. 9 kill'imiz oldu. Hiç ölmedik. 3 tane de asistimiz var. Orada duruyorlar. Güzeller. Harikalar. Tamam, bunun patlamasını da aldık. Lord girebiliriz aslında. Lord çıkacak. Ya bu oyun uzasını da istemiyorum late'de çünkü bu MS bize çok fazla sıkıntı yaratabilir. Bu maçtan sonra da çıkarım zaten muhtemelen çünkü yok abi, hiç çekemem. Ben suikastçı oynayan adamım. Bu tarz yavaş çarlara bana gelmiyor. Tabi oynaması eğlenceli de. Bir yerden sonra sıkıyor abi. İnsanlar bu çarlarla nasıl binlerce maç atıyor ben anlamıyorum. Bu öldü bu arada. Aklımızı kaçırmayalım. Kanka öyle artık, uzatma la. Leomord bayağı güçlüymüş bu arada. Bayağıdır oynamıyorum. Ben son ne zaman attım? Bir sezon, geçen sezon attım mı ben Leomord videosu? Atmışsam geçen sezonun başında atmışımdır. Her sezon başı bir Leomord videomuz var arkadaşlar. Sıkıntı yok.
İkimiz de uyumlu. Leomord, Leromord. Onu da ben buldum bu arada. Video başında Leromord, Leromord deyip duruyordum. Umarım rahatsız etmemiştir arkadaşlar. Rahatsız olduysanız da videodan çıkabilirsiniz. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Görüşürüz kanka. Allah'a emanet. Falan diyormuşum. Ama çıkmayın kanka sakın. İzlenme ortalamamız düşmesin dakikamızın. Sizi seviyorum tabii ki. Şaka yaptım. Hemen de alınmayın. Geldim kardeşim. Selamun aleyküm. Kaçarın yok dostum benim mas maalesef. Ama çalındı gibi ikilimiz biraz. Neyse canı sağ olsun dostumun. O da ölmediği güzel. Şöyle hızlı bir şekilde 15 olmak için çaba harcamamız, çaba göstermemiz lazım. 15 olduktan sonra bakacağız. Göreceğiz. Çok da uzatmak istemiyorum maçı ya. Ya bu MS harbiden sıkıntı. Karşımdakiler şu an 10-15 MS oynuyor. Adamların kaç katı MS oynuyorum? 4 mü 5 mi? Selamun aleyküm. O killleri gördüm. Kaçırmam dostum benim. Tamam. Güzel. Aa, çok hasar yedim. Birini keseyim. Aa, ölmeseydin keşke. Öl lan. Tık. Güzel. <laughs> Son anda geldik. Tamam. Kestik en azından birini. Level ve paradifi aslında çoktu ya. Niye öldüm ben orada Roger'a? Çok vurdu. Ne diyecektim? Level ve paradifi çok olsa belki ölmezdim diyecektim de. Ya 15 seviyeyim abi. 14 müydüm orada? Adam 11 seviye. Ölmemem lazımdı bence de. Gerçi zırh item'ım da var. Can item'ım var daha doğrusu. Zırh item'ı gerçi bitmiş lan. Zırh item'ım da var abi. Niye öldüm ben orada ya? Can çalamadık doğru düzgün sanırım. Bir de çok vurdular abi ilk girdiğimde. Neyse. NT, yapacak bir şey yok. Bir tane nazarlığımız oldu orada. Bir ölüm. Sorun değil. Bakalım. Böyle redimi alayım tekrar. Bufflarımı dönüp fight arayabiliriz. Bufflarımı dönüp fight arayabiliriz aynen. Fight arayabilirim. İyice sizle bir oldum ya. Biliriz, ederiz, yaparız tarzında konuşuyorum. Neyse anlıyorsunuz zaten. Peki açıklamama gerek yok ama böyle fark ettiğim için söylemek istedim. Böyle köpeğimizi de alalım. Bir arkadaşım var, bana köpek deyip duruyor. Beni paranoyak etti. Ben de köpek deyip duruyorum artık. <laughs> Baksana peşimde geziyor.
Bizimki... Ay o ne lan? Ben ultisi fenasal. Ultisiydi. Ultisi olduğunu düşünüyorum onun. Ya umarım ultisidir. Ya birinci ve ikinci skill öyleyse düşünemiyorum ultisini. Ama ultisidir ya, sanmıyorum öyle bir birinci ve ikinci skill olduğunu. Pasifi de olabilir gerçi de pasifi şu etrafında yanan şey sanırım. O çarı da hiç oynamadım. Bakmam lazım, bir incelemem lazım ya. Geri falan itiyor milleti. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Pasifi o sanırım. Bak şu üstündeki sarı çember. Sarı mı? Neyse işte artık. Turuncu mu? Renk körüyüm arkadaşlar. İdare edin. Bunu alalım. Tamam ben alamadım ama. Aa, atımızı kaçırdık. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bende kalmadı la? Hasar mı yetmedi elemana? Gerçi bayağı tank kasmış. Biter bu arada maç buradan da. Aa bizimki ölüyor. Nasıl öldü lan? Neyse intikamını alırım. Tamam intikamını aldım da ben de öleceğim sanırım. Şöyle vurayım şunlara. İlgisi varmış bunun. Aa oğlum ne oldu orada? Q spam diyordum, bir anda öldüm. Neyse biter herhalde maç ya. Değil mi? Sanırım. <laughs> Lord da gidiyor ama. Bitirirsiniz bence kanka, yapın. Halledin şu işi. Ya bir daha beni yormayın oraya kadar, öyle söyleyeyim size. Ya yorarsanız da canınız sağ olsun, ne olacak? İşimiz ne? Koşarız. Atımız da var. Ata binerim belki gelirken kanka. Böyle bir maç olmasını beklemiyordum bu arada. Gayet güzel bir maç oldu. Yani 80 MS'e rağmen bence seyir zevki iyi. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. 80 MS sizde olsa böyle oynayabilir miydiniz? Belki de daha iyisini yapardınız. Emin değilim. Bu arada yorumlara onu yazmışken videoya like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Olmazsanız da canınız sağ olsun, ne diyeyim. Yani yolun sonu değil sonuçta. İsterseniz yapın, istemezseniz yapmayın. Geliyorum oraya. Selamun aleyküm. Ölmedi eleman. Minyon yok. Bitirelim şu maçı ya. Gerek yok bu kadar uzamasına. Böyle kuleye vuracağım. Tamam güzel. 15 dakika. Harika, gayet yeterli. Güzel bir süre. 15 dakika mı 16 dakika mı ne? Güzel oynadık. Takımın da eline sağlık. Rakibin de eline sağlık diyorum. Geçtim. Evet, mistik olmuşuz.
Ne istiyor ya? <laughs> Kafa gitti. Efsanevi. Aynen dediğim gibi 2 yıldız yazmış. Güzel. Harika. Manyağı 2 yıldız yazdı sanırım. Manyak yüzünden. Gerçi efsanevi olsam çok az bir puan kalmıştı. Muhtemelen oluyordum efsanevi olsam da direkt. Karma takımdan ayrıldı. Satışı koydu eleman. Neyse. 74 hasar atmışım. Bizim Lunox diyecektim. Lunox'a benzettim. Şeyle. Ya ismini unutuyorum. Zeytan mı neyse işte onunla. Güzel. AP ile aynı hasar atmamız gayet iyi. Neyse sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bayın. Görüşürüz. Bitti artık. Yeter, hadi gidin. Görüşürüz. Bay bay.